Eğlendin. Şapkayı al. Şapkayı al. İade edelim. 5. <laughs> Tabii o dönecek. Yok, sorun yok. Bir tur atıp çıkma çıkma. Çıkma, bir tur atacaksın. 2. 4. 5. 1. Hayır hayır. Gir gir Mehmet. Gir gir. Biraz eğlen. 2. 4. 5. 3. 2. 3. İbrahim. 5. Vik vik vik. 1. 2. 4. 5. 3. 5. 4. 2. 1. Bağırın arkadaşlar merhaba diye. 4. 3. 2. Mehmet alamadın. Mehmet alamadın. Alamadın ki. Alacaksın. Lütfen. Bir dahaki oyunda yine varsın Mehmet. 3. 2.
Dondurma, benim de var dondurmalar.
4. 1. 4. Yunus sen elendin.